Mucize gibi ağrıları gidererek vücudunuzu anında rahatlatan on iki pratik bilgi. Vücudunuzun belirli bölgelerine baskı uygulayarak, zihninizi oyalayarak en sinir bozucu hastalıkların, endişelerin ve ağrıların bile üstesinden gelebileceğinizi biliyor muydunuz? Bu gizemli bilgilere ulaşmak için, videoyu sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyin. İşte tüm detaylar. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Çok şiddetli bir baş ağrısı yaşıyorsunuz veya şiddetli mide bulantınız var. Bunlar oldukça can sıkıcı durumlardır ve özellikle yanınızda sakinleştirici olmadığında, sizi doğrudan etkileyebilir. Ancak sıkıntı etmeyin, vücudunuzu kontrol altına almanıza yardımcı olacak bazı yöntemler var. Ağrıları gidererek vücudunuzu anında etkileyen on iki pratik bilgi. Vücudunuzun belirli bölgelerine baskı uygulamak, yalnızca dikkati bir rahatsızlıktan uzaklaştırmakla kalmaz, aynı zamanda vücudunuzun ağrıları, endişeleri veya hastalıkları yenmesine yardımcı olabilecek faydalı tedaviler sağlar. İşte, ağrıları gidererek vücudunuzu anında etkileyen on iki yöntem. Sinirleri yatıştırmak için baş parmağınıza üfleyin. Bu basit yöntem ile sinirlerinizi tamamen sakinleştirin. Sadece birkaç saniye baş parmağınıza üfleyin ve sinirlilik kaybolacaktır. Garip gelebilir, ancak bunu yapmak nefesinizi düzenlemenize yardımcı olur, vagus sinirini kontrol eder, bu da kalp atış hızınızı yavaşlatmaya yardımcı olur. Ruh halinizi iyileştirmek için, dişlerinizin arasına bir kalem sıkıştırın. Dişlerin arasında bir kalem tutmak, ruh halinizi yükselterek gülümseme kaslarını harekete geçirmenize yardımcı olur. Kulak arkasına masaj yaparak boğaz ağrısından kurtulun. Kulağın sinirleri uyarıldığında, boğazda kas spazmlarına neden olabilecek boğazda ağrı ve kaşıntıyı giderebilecek bir refleks oluşturulabilir. Kulak, burun ve boğaz uzmanı Scott Schaffer, boğazınızda her gıdıklanma olduğunda kulağınıza masaj yapmanızı önerir. Sol elinizin baş parmağını sıkarak kusma hissini giderin. Dikkati dağılan bir sinir mi yoksa beyin mi olduğu belli değil ama, bu yöntemin size yardımcı olacağı kesindir. Üst diş etlerinize bastırarak burun kanamasını durdurun. Burnunuza kan sağlayan, burnun diş arkasında basıncın bloke edilebileceğine inanılmaktadır. Ellerinizi soğuk suyun altına sokarak baş ağrılarından kurtulun. Soğuk havalar vücuttaki kan dolaşımını artırır. Ellerinizi soğuk suya sokun, çünkü ellerinizde çok sinirler vardır ve bu sinirler beyninizle doğrudan ilişkilidir. Başparmak ve işaret parmağı arasına bir küp buz koyarak diş ağrısını giderin. Bu yararlı bilgi kesinlikle diş ağrısını bir saniyede yok edecek. Elinizin üstüne, işaret parmağınız ve baş parmağınız arasına bir buz küpü koyarak, diş ağrısını giderin. Elin bu kısmı beyne ağrı belirtilerini ileten sinirlerle doludur ve soğuk şeyler bu sinyalleri engeller.
Kollarınızı başınızın üzerine kaldırarak ve gererek hıçkırıktan kurtulun. Germe, diyafram kası kasılmalarını durdurmada çok etkilidir. Öksürerek iğne korkusunu tedavi edin. Öksürük, beyniniz için bir oyalama olarak işlev görebilir. Ayrıca anlık olarak kan basıncını yükselterek, ağrı algısını azaltmanıza yardımcı olur. Yanmış cilde parmak uçlarınızla bastırarak, yanık izlerini önleyin. Parmaklarınızla hafif basınç uygulamak, yanmış bölgeyi hızla normal cilt sıcaklığına döndürür ve bu da su toplama olasılığını azaltır. Başınızı sallayarak kolunuzdaki uyuşma ve karıncalanmayı giderin. Koldaki karıncalanma ve uyuşma, genellikle boyundaki sinirlerin sıkışmasının bir sonucudur. Yani boyun kaslarınızı gevşetirseniz, bu kolunuzdaki ekstra baskıyı gidermenize yardımcı olacaktır. Başınızı öne doğru eğerek, yutulması zor olan büyük hapları daha rahat yutun. Bir bardak su içtikten sonra, başınızı arkaya değil öne doğru eğin. Bu uygulama, büyüklükleri veya tatları nedeniyle geçmesi zor olan haplarla başa çıkmanıza yardımcı olacaktır. Bu durumda, haplar veya kapsüller yüzerek hemen boğazın arkasına düşer.